Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere şu anda izlediğiniz gibi objenin arkasından geçen yazı efekti nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İyi seyirler. Bunun için öncelikle elimde bir tane videom var. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi beş saniyelik bir video. Bunu da kendim yaptım bu arada. E, internette bulamadım. Green screen'ini sildim arkadan, internetten buldum bu yürüyen adamı. Ve bu resmini yola yapıştırdım direkt. İlk önce Premiere'ımızı açıyoruz. Evet, programımız açıldı. Şimdi buradan yeni bir proje oluşturuyorum ben. Evet, projemiz oluştu. Şimdi videomuzu alıp projemizin içine sürüklüyoruz. Ve videomuz geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu timeline'a atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi videomuz geldi. Şimdi bizim burada bir tane yazı oluşturmamız lazım arkasından geçmek için. Bunun için isterseniz Photoshop'tan kendiniz tasarlayabilirsiniz. Ya da isterseniz Premiere'ın kendi kütüphanesindeki yazı oluşturma yerinden oluşturabilirsiniz. File'e gelip New'e gelip buradan Legacy Title'ı seçerek OK diyorsunuz. Buradan kendi yazınızı oluşturabilirsiniz şu şekilde. Büyük harflerle yazayım. Şuradan fontlarını filan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Premiere'ın bir sürü kendi fontu var. Gördüğünüz gibi. Ama ben e, kendim tasarladım Photoshop'tan. Bakın şöyle ben onu kullanacağım. Dediğim gibi siz de isterseniz Photoshop'tan kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Ya da buradan direkt yapabilirsiniz de. Ve buraya yazımızı atıyoruz. Yazımızı şu şekilde ayarlıyorum ben. Biraz büyük oldu. Şöyle en başa alayım videoyu. Heh. Şurada şu şekilde ayarladım. Şimdi yapmamız gereken videoyu şöyle kare kare ilerletip yazının, yani yazın ı'sından başlayacak. Benim sağ taraftan adam yürüdüğü için ben sağ taraftan yapacağım. Şuradan ı'dan gözükmeye başlayacak. Şöyle o yüzden biraz da yakınlaştıracağım yüzde yüzde. Şöyle yakın yaparsanız daha iyi olur. Bir frame daha ilerleteyim. Evet. Şuradan gözükmeye başlasın arkadaşlar. Bunun için artık bu yazının bu geri kalanına ihtiyacımız yok. Yazıyı seçiyoruz. C'ye basıyoruz. Kesme aracını alıyoruz. Ve buraya bir kere tıklıyoruz. Sonra yeniden V'ye basıp bu artık buna D L T yapıp siliyoruz. Burasına gerek yok çünkü yazımız buradan itibaren gözükmeye başlayacak. Sonra yazımızı seçiyoruz arkadaşlar. Yazımıza geldikten sonra burada bakın opacity diye bir şey var. Opacity'nin yanında burada kalem işareti gibi bir şey var. Ona bir kere basıyoruz. Bundan sonra artık gözükeceği yere şu şekilde seçmeye başlıyoruz.
I'nın burasından gözükmeye başlayacak. Seçtim ve gördüğünüz gibi buradan gözükmeye başlıyor. Bunu yaptıktan sonra Mask Path var yanında. Buna bir kere tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi buradan oluşmaya başlıyor. Ve bundan sonra bakın burada buna basıyorsunuz, step forward bir frame daha ilerliyoruz. Ya da direkt bu yön tuşlarından sağ yön tuşuna da basarak bu şekilde ilerletebilirsiniz. Şimdi artık ikinci yere geçtik. İkinci yerde de Mask Path seçili dediğim gibi. Şöyle Mask Path seçiyoruz. Ve şimdi yeniden işaretlemeye başlayacağız. Şu şekilde bu sefer ikinci frame için büyütüyoruz. Şuralardan ayarlıyoruz. Evet, ikinci frame için de bu şekilde gözüksün. Tamam. Ondan sonra bir kare daha ilerletiyoruz. Üçüncü kare için de şu şekilde yapıyoruz. Evet, üçüncü karede bu için. Şimdi yaptıklarımızı bir izleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yavaş bir şekilde ben kendim ilerleteyim. Şu ana kadar yapmışız. Yazımı yeniden seçiyorum. Devam edeceğim. Nerede kalmıştık en son? Burayı yapmıştık. Mask Path seçeyim. Şuradan burayı yapmışız. Burayı yapmışız. Evet, burada kalmışız. Buradan yeniden şu şekilde yapıyorum. Yani siz C T R L Z yapayım, yanlış yaptım. Heh. Siz yani yürüyen kişiye ya da objeye göre her bir kare ilerletip ona göre genişleteceksiniz arkadaşlar. Bu yazıyı yeniden şu şekilde genişletiyorum. Şuradan da genişleteceğim. Yanlış bir şey yaptığınızda mesela şöyle bir şey yaptınız. Ya dediğim gibi C T R L Z'ye basarak düzeltebilirsiniz. Şimdi yeniden devam ediyorum. Size şu anda mantığını göstermeye çalışıyorum. Ben sonuna kadar yapmayacağım. Çünkü yaptığım bir projem var. O projeyi açacağım size. Yaptıklarımı göstereceğim. Bir kare daha yapalım. Ya da isterseniz siz böyle bir kare yapmak istemezseniz, zor geliyorsa böyle iki kare yapıp iki kareden de sonra yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ayrıntılı olmaz. Ayrıntılı yapmak isteyenler bir kare bir kare yapmalı. Şimdi bir kare daha yapıyorum ben. Şöyle. Böyle yaparsanız daha uyumlu olabilir. Bu şekilde göstereyim. Yani bir kere buraya tıklayarak o yer için şöyle genişletme yarayan çizgiyi oluşturabilirsiniz. Şimdi bir bakalım nasıl yapmışız. Şöyle tıklayayım bir kere şuraya. Ha. İzleyelim. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, bunu sonuna kadar yapmanız gerekiyor. Ama ben yaptığım proje var dediğim gibi. Şimdi size onu açacağım. Buradan Open Project diyorum. Siz bunu yapacaksınız. Ben size şu yaptığım şeyi açıyorum. Evet, projem açıldı. Bakın bu da benim yaptığım aynı mantıkla. Şunu full yapayım kaliteyi. Heh. Gördüğünüz gibi.
En sonunda hepsini seçiyorsunuz. Maskeleme işlemi bittikten sonra. Bakın bunun da maskelerini göstereyim size Mask Path'te. Bakın. Bakın en baştan şöyle gösteriyorum yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi ben de aynı şekilde yaptım. Şimdi bunu yaptıktan sonra render almayı göstereyim. Buradan file'a basıyoruz. Ve buradan export'a geliyoruz. Media'ya basıyoruz. Ve buradan H iki yüz altmış dördü seçiyoruz. Buradan isterseniz high bitrate'de, yani yüksek kalitede render alabilirsiniz. Yüksek kalitede render alırsak beş megabayt oluyormuş. Burada medium bitrate'de, yani düşük kalitede render alırsak bir megabayt oluyormuş videonun boyutu. Bunun arasında pek fark yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hem medium yapmışsınız ya da high yapmışsınız. Fark etmiyor. Ben medium'da alacağım. Gerek yok yani. Çok bir şey fark etmiyor. Şimdi buraya kaydedelim. Animasyon diye. Kaydettiğim. Sonra export'a basıyoruz. Ve videomuz renderlanıyor. Evet, renderımız bitti. Şimdi masa üstüne gelelim. Şöyle videomuzu izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde olmuş. Mantığı buydu. Video hoşunuza gittiyse like atabilir, isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videoları da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.